Sosyal medyada yaşanan en büyük sorun, bulduğumuz güzel fikirleri somut bir şekilde etkileyici bir videoya nasıl dönüştüreceğimizi bilmiyor olmamız. Elbette araştırarak, kendimizi geliştirerek ve bu işe vakit ayırarak çok iyi videolar çıkartabiliriz. Ama ben size bugün öyle sitelerle geldim ki sadece YouTube değil, sosyal medyanın hangi alanında içerik üretiyor olursanız olun, hem sizi büyük bir emek israfından kurtaracak hem de bir daha asla geri gelmeyecek değerli zamanınızı koruyacak. Hadi o zaman ilk sitemizle başlayalım. Dostlarım, ilk sitemizin adı Hooksgenerator.ai sitesi. Şimdi öncelikle bu site ne işe yarıyor, bunun hakkında biraz konuşalım. Bildiğiniz gibi Shorts videolarında, özellikle Shorts videolarında video girişi çok önemlidir. Hep bahsediyoruz, video girişlerine kanca cümleler koyun ve videonun devamını da ona göre kurgulayın diye. Özellikle yabancı dilde içerik üretenler için bu kanca cümleleri bulmak üstüne kurulmuş bir site. Haydi hemen örnekleriyle başlayalım. Şurada gördüğünüz arama butonuna nişiniz neyse onu yazıyoruz. Öncelikle fitness diyelim. Yaklaşık 15-20 saniye bizi bekletiyor ve ardından bize gördüğünüz gibi kanca cümlelerimizi veriyor. Hemen bu cümleler ne anlama geliyor bunu da görelim. DeepL sitesine gittik. Böyle şunu kopyaladık. Geldik buraya yapıştırdık. İşte 90 günde karın kası elde etmek için adım adım planınız. Mesela başlangıç için fena değil. Şurada dördüncüyü alalım bakalım. Antrenmanınızı beslemek için Top 10 yiyecek fikri. Güzel. Başlangıçta duyduğunda insanlar merak edecektir. Hemen geldik, rastgele seçiyorum tamamen. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. İnterval antrenman ile kardiyo egzersizinizi nasıl en üst düzeye çıkarabilirsiniz? Bu birazcık daha teknik bilgiler içeriyor. Daha ilgi çekici cümleler kullanılabilirdi tabii ki ama dediğim gibi bir sürü örnek var. Kesinlikle en azından denemenizi tavsiye ederim. Aslında bunlar video fikri de verir insana. Kendi işinizle alakalı shorts çekerken buraya yazarsınız ve gördüğünüz gibi interval antrenmanlarla alakalı bir video çekebilirim fikri. Şu anda bu uygulama üzerinden kafama gelen tamamen rastgele bir fikir. Eğer fitness'la alakalı içerik üreten biri varsa ya da kendi işinizi buraya yazıp detaylı bir şekilde buradaki kanca cümleleri hafif de konfigüre ederek birazcık daha şaşalı hale getirerek video fikri oluşturup onun üstüne de bir video kurabilirsiniz diyerek hemen ikinci sitemize geçelim. Yine bu kanca cümleler üstünden video girişlerinden bahsetmişken bu siteyi de aradan çıkartmak istedim. Bu sitede tamamen videolarımızın başlangıcına koyabileceğimiz, özellikle dikkat çekici, videonun devamında tutabilmeyi amaçlayan kısa videolardır dostlarım. Şöyle hemen birlikte göz atalım. Evet, burada takla atan bir adam var gördüğünüz gibi. Bunun hemen ardına şak diye siz girebilirsiniz ya da hop düşen bir abla var. İnternette görmüşsünüzdür, bir köfteciydi sanırım. Bu tarz sitelerden videoları bulup hop bu düşüşün, şu an elimle gösteriyorum. <laughs> Şu an bu mouse'umla gördüğünüz videodaki düşüşün ardına kendisi düşerek bir ürün tanıtıyor. Hatta telife girer yüksek ihtimalle ama girmezse ben burada zaten koymuşumdur o videoyu. Şöyle birazcık aşağıya kayalım, diğer videolara bakalım. Farklı kategoride inanılmaz çeşitli videolar var ve bunların hiçbiri telifli değil. Çok kısa olduğu için tabii ki. Normalde bu videoların bir telif hakkı sahibi vardır ama çok kısa videolar olduğu için telif hakkına girmeden dilediğimiz gibi kullanabiliyoruz buradaki videoları. Bu sitenin bir eksiği olarak ben arama butonu göremedim. Aradığımız kategoride içeriği direkt olarak bulamıyoruz. Bu üzücü ama hiç problem değil. Buradan sayfalar arasından gezerek İstediğimiz tarzda videoları arayarak bulabiliriz. Bir de ufak da bilgi geçmek isterim. Şuradaki Inspiration butonuna bastığınızda bu videonun kullanıldığı bir Instagram gönderisini açıyor olacaktır. Hatta şöyle bir tıklayalım. Size de göstermiş olayım. Bakın dediğim gibi Seyyar Köftecim de o kanalın adı. Hop <laughs> gördüğünüz gibi çok güzel geçiş yapmışlar. Bu siteyi de özellikle Shorts girişlerinde ya da anlık olarak Instagram Reels'larında izleyiciyi etkilemek, videoda tutmak için kullanabiliriz diyelim ve hemen bir sonraki sitemize geçelim. Sıradaki sitemiz Microsoft'un kendi sitesi. Yapay zeka kullanarak ücretsiz bir şekilde hangi siteden görüntü tasarlayabilirim sorusunun cevabı aslında bu site. Tabii ki günlük belli limitleri var ama bu limitler doğrultusunda istediğimiz gibi kullanabiliriz. Hadi gelelim site birazcık nasıl kullanılıyor bundan bahsedelim. Burada bize yapay zeka ile oluştur, yapay zeka ile düzenle ve sıfırdan tasarla seçenekleri geliyor. Ben hiç bunları tıklamamıştım daha önce. Şurada yukarıda yapay zeka ile oluşturun seçeneğine bastıktan sonra ne oluşturmak istediğimizi seçiyoruz. İster emoji, ister küçük resim, arka plan, avatar, videolarımıza kullanabileceğimiz istediğimiz unsuru buradan tasarlayabiliyoruz. Biz şimdi bir resim tasarlayalım. Şuna tıklayalım. Ben rastgele bir prompt salladım. Antik çağda yaşamış, alev rengi kanatları olan, destansı büyüklükte gözlerinden ışık çıkan, neon renklerle süslenmiş korkutucu bir ejderha dedim ve hemen oluştur diyelim. Bakalım bize nasıl bir şey oluşturacak. Evet dostlarım, ben ufak bir deneme daha yaptım. Çünkü Türkçe yazdığımızda detaylı bir şekilde algılamadı. Hemen şöyle Türkçe yazdığımızda oluşturduğu resimleri bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi bol bol algıladığı dille alakalı bizim de tarif ettiğimiz şeylere uyarak resimler tasarlamaya çalıştı. Ben hemen DeepL uygulamasına girdim. Şuraya yapıştırdım. Hop, yanlış şey yapıştırdık. Şunu kopyalamıştım. Buraya geldim, yapıştırdım. Burada çıkan yazıyı aldım, kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Ardından da oluştur dedim ve şu anda görmüş olduğunuz tarif ettiğimiz unsurlar eşliğinde çok güzel 4 tane görsel tasarladı. Daha sonra bunları farklı sitelerle harmanlayarak, hareketli hale getirerek istersek bir animasyon yapabiliriz, istersek mevcut kullanacağımız videomuzda sıradan bir aset olarak kullanabiliriz. Microsoft Designer sitesi de genel olarak bu şekilde yapay zekayı kullanarak günlük bize verdiği limitler sınırında dilediğimiz gibi hayal gücümüz el verdiği şekilde burada gördüğünüz avatarı, arka planı, küçük resmi, emoji, simgeler, resimler, monogram, çıkartmalar, duvar kağıtları, aklınıza ne geliyorsa tasarlayabilirsiniz dostlarım. Hemen sıradaki sitemize geçelim. Sıradaki sitemiz ise dostlarım Monica isimli çok güzel bir yapay zeka aracı. Aslında bunu ChatGPT'nin bir alternatifi olarak da düşünebiliriz ama aklınıza gelen bütün yapay zeka desteklerini bir araya toplayıp bunu uygun sayılabilecek bir fiyata kullanmanızı sağlıyor. Bu site için ayrı bir video yapmayı çok istiyorum. O yüzden burada çok fazla detaylı anlatmayacağım. Neler yapabileceğimizden bahsedeceğim. Şimdi ChatGPT üzerinden biliyorsunuz yapacaklarımızın bir sınırı yok. Logo tasarlayabiliriz, bize hikaye yazmasını isteyebiliriz. ChatGPT ile dertleşebiliriz ya da onu bir fitness antrenörüymüş gibi davranarak bize bir program yazmasını isteyebiliriz. Yazılımla uğraşıyoruzdur, bir kodda hata yapmışızdır. O koddaki hatayı düzeltmesini isteyebiliriz. Aklınıza ne geliyorsa. Bu ChatGPT'nin avantajlı olduğu nokta. Gemini isimli yapay zekada yine benzer şekilde çalışıyor.
Ancak daha teknik bilgilerle ilerliyor. Bütün bu aklınıza gelebilecek yapay zekaların birleşmiş hali diyebiliriz bu Monica için. Dediğim gibi bununla alakalı ayrı bir video yapmayı çok istiyorum. Ancak ben de keşfedeli henüz çok fazla olmadı. Önce detaylı bir şekilde öğrenmem, avantajlarını, dezavantajlarını tespit edip daha sonra size bilgi vermem gerekiyor bu konuda. Bu uygulamanın da detaylı videosu yolda. Özellikle merak ettiğiniz bir şey olursa yazmayı unutmayın lütfen diyorum. ChatGPT alternatifi olarak kullanabileceğimiz, sadece alternatifi değil, daha uygun fiyata daha çok şey alabileceğimiz bir yapay zeka olarak görüyorum ben. Ancak dediğim gibi bütün limitlerini bir test etmem gerekiyor. Monica ile alakalı çok ufak bir şeyden daha bahsedeceğim. Ardından sıradaki sitemize geçeceğiz. Sadece Chrome eklentisi olarak veya bir uygulama olarak kullanabiliyoruz. Opera üzerinden devam ediyorduk. Dikkat eden arkadaşlarım görmüştür. Chrome'a geçtik. Chrome üzerindeki eklentiyi şu anda deneme aşamasındayım. Uygulamasına da bakacağım. Dediğim gibi çekeceğimiz detaylı videoda bunların hepsinden bahsediyor olacağım ve sıradaki sitemize geçelim. Yine bir ChatGPT alternatifiyle geldim dostlarım. You isimli yapay zeka sitemizde bize Monica ya da ChatGPT ya da Gemini gibi yapay zekalardan farklı olarak bir şeyi araştırırken, tamamen sallıyorum, bir belgesel kanalınız var ve Soğuk Savaş dönemini araştırmayı düşünüyorsunuz. Şurada gördüğünüz Research butonuna basarak detaylı bir şekilde araştırmak istediğiniz konudan bahsediyorsunuz ve size araştırabileceğiniz bir sürü kaynak sunuyor. Ve o sitelerden gerekli bilgileri toparlayarak ChatGPT, Monica, Gemini ya da You yapay zekasından destek alarak bir metin oluşturmaya başlayabiliriz. Konular hakkında araştırma yaparken benim arada sırada danıştığım bir sitedir You. Ücretli seçeneği de bulunuyor. Ücretsiz şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ben şu ana kadar ücretsiz seçeneği deneyimledim. Ücretli olarak ChatGPT kullandığım için henüz bunun ücretli versiyonunu denemeye gerek duymadım ama en azından araştırmalar konusunda ücretsiz versiyonunun yeterli olduğunu söyleyebilirim. Sıradaki sitemiz ise dostlarım pek çoğumuzun muzdarip olduğu, özellikle telifli görsellerde şu an ekranda gördüğünüz gibi belli şeyleri kaldırmaya yarayan ve ardından bu görüntüyü telifsiz hale getiren, çünkü aslında benzersiz bir fotoğraf haline denk geliyor. Bu fotoğrafın orijinalinde, şu an ekranda gördüğünüz fotoğrafın orijinalinde bir balon ve bir taş var ve bunları kaldırdığımızda aslında bu fotoğraf benzersiz bir hale geliyor ve telifi kalkıyor otomatik olarak. Bu aynı zamanda çok tasvip etmesem de bu watermark dediğimiz sağ altta uygulamaların kendi logolarını da kaldırmak için kullanabiliriz ama bu kayıt dışıdır. Kesinlikle hiçbir sorumluluk almıyorum deyip sonraki sitemize geçelim. Evet dostlarım, Videoeffects sitesi gerçekten içinde çok güzel kaynaklar barındıran ve sosyal medyaya yeni başladım, bir şeyler öğrenmek istiyorum ama hızlı bir şekilde de profilimi oluşturmak, hızlı bir şekilde video içerisinde bazı asetler kullanmak istiyorum diyorsanız kesinlikle başvurmanız gereken bir sitedir. Hemen ufaktan tanıtayım. Şöyle biz YouTube'la ilgileniyoruz. YouTube seçeneğine bir basalım şuradan. Evet, ekranda size de göstereyim. Gördüğünüz gibi müthiş kaliteli, inanılmaz güzel efektleri ücretsiz bir şekilde bize sunuyor. Aşağı inelim. Video girişi, like butonu, şurada gördüğünüz gibi subscribe butonu, videolarımızın içinde şurada gördüğünüz gibi birinin bir şey yazdığını göstermek istiyoruz. Mesela anlatırken bir tweet göstermek istiyoruz ve şu aseti kullanabiliriz. Bir de Instagram'a falan bakalım. Şöyle geldik. Evet, Instagram'ımızı tanıtmak istiyoruz ve çok güzel bir şekilde bu görseller üzerinde oynama yapabiliyoruz. Hemen şurada oka tıkladık.
Gördüğünüz gibi burada bilgileri detaylı bir şekilde güncelleyip şu fotoğrafı kendimize özel hale getirebiliyoruz. Buraya avatarımızı koyuyoruz. Kaç tane abonemiz olduğundan ismimize, biyografimize kadar her şeyi güncelleyebiliyoruz dostlar. Ve şu telefon ikonları çok hoşuma gitti. Bakmamış olmamak adına TikTok'a da bir tıklayalım. Burada da gördüğünüz gibi benzer içerikler detaylı bir şekilde konfigüre edebileceğimiz like butonları, telefon butonları genel olarak ortak gördüğüm kadarıyla. Şurada efektler kısmına girelim. Video içerisinde patlama efektleri, <laughs> bu kedi efekti biraz ilginçmiş. Oo, çok güzel, kaliteli bir görsel. Mesela şurada bir Hacker Programming Overlay diyor. Ekranda böyle yazıların aktığı, sanıyorum ki kodların aktığı bir efekt olarak videolarımıza ekleyebiliriz. Gayet güzel duruyor. Şöyle bir mesajlara bakalım. Çok güzel bir WhatsApp konuşmasının örneğini vermek istiyoruz. Ve buradan dilediğimiz gibi konuşmayı şekillendirip istediğimiz gibi kullanabiliriz. Gayet güzel. Şu Twitch'te neler varmış ona da bakmış olalım derken video içerisinde Twitch kanalımızın reklamını yapmak istiyoruz diyelim. Burada dilediğimiz şekilde yine konfigüre edebiliyoruz. Çok fazla konfigüre ve dilediğimiz şekilde dedim. Kusura bakmayın lütfen. Az önce bahsettiğim gibi dostlarım, sosyal medyada kullanabileceğimiz küçük ancak önemli asetleri ücretsiz bir şekilde temin edebileceğimiz güzel bir site diyerek hemen bir sonraki sitemize geçelim. Sıradaki sitemiz Design.com. Bu site gerçekten logo tasarlayabilmek için çok sade bir arayüzle bize istediğimiz logoyu tasarlayabilmemizi sunuyor. Şuraya hemen bir Kerem Arda yazalım bakalım ne çıkacak. Evet, şöyle hemen benim ismimle gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü logo çıkarttı. Hatta benim e-ticaret yaptığım bir markam var. ARD Collection diye. Şöyle A'yı büyük yazalım. Bir search diyelim bakalım neler verecek bize. Aslına bakarsanız çok güzel görseller verdi. Şuraya search by keyword diyor. Kıyafet ve triko yazdım. Search butonuna bastım ve gördüğünüz gibi kıyafet ve triko kategorisinde oldukça çeşitli, birbirinden güzel logoları önümüze serdi ve bunların hepsini ücretsiz bir şekilde indirip kullanabiliriz dostlarım. Sıradaki sitemiz de yine video içinde kullanabileceğimiz kısa kısa videoları içeren oldukça tatlı bir site. Bu birazcık daha kaynak olarak daha dolu bir sitedir ve daha eski bir sitedir. Sitenin ismi yarn.co diye geçiyor. Ben zaten sol alta yazmışımdır ama hemen şöyle hızlıca inceleyelim videonun süresi daha fazla uzamadan. Gördüğünüz gibi 2 saniye ile 4 saniye arası bütün dünya çapında kabul görmüş filmlerin, çizgi filmlerin ya da olayların geçtiği kısa kısa kesitler. Bakın gördüğünüz gibi Shrek var. Burada Kayıp Balık Nemo'dan bir sahne var. Sausage Party'den bir sahne var. Daha çok film ve animasyon ağırlıklı, ücretsiz bir şekilde kullanabileceğimiz güzel güzel video asetleri veriyor bize. Burada da aslında çok fazla durmaya gerek yok. Ancak biraz dikkatli olmaya gerek var. Site içerisinde artı 18 görseller de bulunuyor. Ben de hatta göz ucuyla bir dikkat etmeye çalışıyorum. Çok fazla görsel var. Bir yandan da onları kategorize ediyorum. Odada küçük çocuk veya bir hanım varsa dikkatli bir şekilde video aramakta fayda var diyelim. Hemen sonraki sitemize geçelim. Sıradaki sitemizde dostlarım bir profil fotoğrafı tasarlama sitesidir. Hemen şurada Create Profile Picture dediğimizde bir fotoğraf yüklememizi istiyor ve bu fotoğraf üzerinde arka plan değiştirtebiliyoruz. Yapay zeka ve hazır asetler sayesinde fotoğrafa bir şeyler ekleyip çıkartabiliyoruz ve bunların her birini ücretsiz bir şekilde yapabiliyoruz. Özellikle şu fotoğrafta da görüyorsunuz. Kendi fotoğrafımızı çekip burada takım elbiseli bir hale getirebiliyoruz. Ya da belki eğlence amaçlı bir içerik yapıyorsunuz. Cristiano Ronaldo'nun suratını komik bir hale getirmek istiyorsunuz. Yine bu site aracılığıyla yapabiliyoruz diyelim. Bu video çok fazla uzun olmasın diye siteler üzerinde çok fazla durmadan hızlı hızlı konuşarak geçmeye çalışıyorum. Özellikle detaylı bir şekilde öğrenmek istediğiniz bir site olursa benimle paylaşırsanız hızlı bir şekilde onunla alakalı da bir video çekerim. Flair isimli sitemizde ise de yapay zekada ürünlerimizi ya da videolarımızda kullanacağımız, videomuzda kullanacağımız görselleri detaylı bir şekilde arka planı değiştirme, kalite yükseltme gibi seçenekleri bize sunan güzel bir yapay zeka ve ücretsiz olarak da bize güzel haklar tanıyor diyebilirim. Şurada fotoğraflardan gördüğünüz gibi sadece ürünün resmini çekiyoruz. Arka planını güzel bir şekilde görselden ayrıştırarak farklı yerlere gölgeleme de atarak oldukça da güzel bir şekilde ayarlıyor diyebiliriz. Şöyle örnek fotoğraflara da bir bakalım. Ben de bu siteyi e-ticaret sistemde denedim. Fena çalışmıyor. Benim ürünlerin görsel kalitesi çok iyi olmadığı için müthiş sonuçlar almadım. Şu gördüğünüz saatteki gibi sonuçlar almadım ama yine fazlasıyla Trendyol, Amazon, Etsy gibi sitelerde satış yapıyorum. Bu sitelerde fazlasıyla etki edecek görsellere sahip oldum diyebiliriz. Sıradaki sitemiz de aslında yapay zeka ile görsel oluşturma ve görselleri hareketlendirme, daha farklı hale getirme sitesi diyebilirim dostlarım. Gen 3 Alpha teknolojisiyle çalışıyor. Hemen uygulamaya girelim, hızlı bir şekilde örneklendirelim. Get Start seçeneğine basıyoruz. Bu sitede de gördüğünüz gibi aslında görseller üzerinde oynayabiliyoruz. Yine Microsoft'ta yaptığımız gibi yazdığımız metin üzerinden bir görsel oluşturabiliyoruz. Ya da şurada fotoğrafta gördüğünüz gibi kendimizi karikatürize hale getirebiliyoruz. İsterseniz hızlıca hemen bir görseli hareketli hale getirelim. Şurada Start New Session'a basalım. Rastgele bir fotoğraf bulup ben hemen buraya atıyorum. Az önce Nemo'dan bahsetmiştik. Aklıma Nemo geldi. Nemo'nun bir fotoğrafını buldum babasıyla olan. Hemen şöyle kenarlardan kırpmamı istiyor. Onlara crop diyelim. Ardından burada ekrana sığacak şekilde doğru açılara getirdi. Şimdi burada bu resme ne yapmak istediğimizi tarif etmemiz gerekiyor yapay zekaya. Sadece hareketlendirmek istiyorsak İngilizce bir şekilde resmi hareketlendir yazabiliriz. Make it mobile yazalım. Ardından generate butonuna bastığımda şöyle bir 10-15 saniye bizi bekletecek. 10-15 saniyelik bekleyişin ardından böyle bir video hazırlıyor ve hemen şu videoyu oynatma butonuna basalım. Gördüğünüz gibi videoyu hareketlendirmiş ancak buraya da istemediğim bir görsel koymuş. Daha sonradan çıkan balığı kaldır şeklinde bir komut vererek bununla alakalı görsel üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Dediğim gibi şu alttaki runway logosunu da video içerisinde gösterdiğim filigran kaldırma sitesi üzerinden hızlı bir şekilde kaldırabiliriz. Herhangi bir problem yok diyelim ve bunu da gösterdiğimize göre bir sonraki sitemize geçelim. Sıradaki sitemizin ismi pika.art ismi site. Ben hemen kendi mail adresimde bir giriş yapayım. Pika isimli sitemizin bize katacağı avantajlar gerçekten unique sayılabilecek, benzersiz sayılabilecek efektleri. Şu aşağıda da iki arkadaş öpüşüyor. Hemen onu aşağıya kaldıralım. Kaldığımız yerden devam edelim. Video üzerinde ya da resim üzerinde yapılacak hareketleri yapay zeka ile birlikte eklenecek efektleri bize yine uygun sayılabilecek bir ücret karşılığında, bazılarını ücretsiz kullanabiliyoruz, bazılarını bir ücret karşılığı kullanabiliyoruz. Ancak gerçekten çok güzel efektler olduğu için Kesinlikle ücretli versiyonunda denemenizi, eğer bu işten para kazanıyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Şöyle ufak ufak efektlere bir göz atalım. Şuna tıkladık. Gördüğünüz gibi kamera güzel bir şekilde yakınlaşıyor. Şuna bakalım. Fotoğraf var, etrafında güzel bir şekilde dönüyor. Bakın kamera hareketi yavaş yavaş değişiyor. Hemen buraya geçtik. Gördüğünüz gibi yapay zeka sayesinde bir fotoğrafı alıp istediğimiz kişinin yanına oturtup şu hareketi yaptırabiliyoruz. Surat değiştirme ya da o kişiye farklı bir şey yaptırmak istiyoruz. Bu site üzerinden belli bir ücret karşılığında yaptırabiliyoruz dostlarım. Evet, sıradaki sitemiz alternativeto isimli site. Bu sitenin aslında çok da büyük bir sosyal medya içerik üreticilerine bir olayı yok ama kendim kullandığım için size de bahsetmek istedim. Özellikle fiyatı çok pahalı olan sitelerin alternatiflerini bize sunabiliyor. Mesela şuraya Netflix yazalım. Netflix'i arattıktan sonra aşağı indiğimizde Netflix'e alternatif pek çok site bize öneriyor olacaktır. Hemen çıktık, Spotify yazalım. Spotify'a yine aynı şekilde alternatif bir sürü programı bize sunuyor olacaktır. Bu sitelerin ücretli olup olmadıklarını şu alttan görebiliriz. Onun dışında destekledikleri platformları, hangi aplikasyon tipinde olduklarını detaylı bir şekilde aşağıda zaten bize gösteriyor. Bunu da ufak bir araya sıkıştırayım dedim. Dediğim gibi bazı uygulamalarda zaten bu uygulamaların pek çoğunda hepimizin üyeliği var ama olmayanların alternatiflerini görebilmemiz için güzel bir site olduğu için bunu da araya eklemek istedim. Sıradaki sitemiz yine bir video araştırmasıyla alakalı. Şöyle aşağı indirelim, hiç boşu boşuna vakit kaybetmeyelim. Bir konuyla alakalı ister PDF olsun ister video linki olsun hemen ücretsiz başlayına tıkladıktan sonra orada bizden istediği kısma yapıştırıyoruz ve ardından bütün detaylı konu başlıklarıyla birlikte bize konunun bir özetini çıkartıyor. Yine video içerisinde kullanabileceğimiz bir görsel olarak da bunu seçebiliriz. Sanırım Canva videosuydu. Canva videosunda bahsetmiştim. Yine böyle bir görsel vardı. İşte şu kısma zoom atarız. Ardından bir sonraki konuya geçerken hop şu kısma zoom atarız. Tekrar bir sonraki konuya geçtik. Hop buraya zoom atarız. Ardından farklı bir konu anlatacağız. Hemen kamera buraya kayar. Bu gördüğünüz görsel üzerinde kamera belli açılarla gezerek aslında tek bir görsel oluşturup videoda 3-4 dakikalık edit zahmetinden kurtulabilirsiniz diyelim. Hemen sonraki sitemize geçelim. Bu site benim gerçekten çok sık kullandığım bir site. Özellikle kapak resmi tasarlarken ya da video içerisinde bir şey yazarken daha önce gördüğümüz ya da beğendiğimiz bir fontu bulmakta zorlanıyor olabiliriz. Hemen buradan atıyorum şurada bilim kurgu seçeneğine bastık. Bilim kurgu temalı bir içerik üretiyorsak onunla alakalı bütün yazı tiplerine buradan ulaşabiliriz. Ya da bir başlık atmak istiyoruz. Burada başlık seçeneğine bastık. Yine güzel gözüken başlıklardan herhangi birini download seçeneğine hatta birlikte basalım. Burada indirdi. İçindeki dosyaları herhangi bir yere çıkartıyoruz. Ardından da uygulamanın içine atmamız yeterli oluyor. Ekstra hiçbir şey yapmıyoruz. Aklınıza gelebilecek bütün thumbnail yazı tipleri bu site içerisinde bulunuyor. Birazcık göz gezdirerek gözünüze hoş gelen iyi fontları bularak bunları bilgisayarınızda stoklayıp ardından daha sonra aramanıza gerek kalmadan şakır şakır kullanabilirsiniz.
Yavaş yavaş videomuzun da sonuna geliyoruz dostlarım. Hızlı bir şekilde son kalanları da bitirmek istiyorum. Aslında geri kalan sitelerin pek çoğunu zaten biliyorsunuzdur ama ben bahsetmeden geçmek istemiyorum. Photoroom ve Remove BG isimli site. Remove Background sitesinden çok çok daha iyi çalışıyordur. Çünkü bir yapay zeka aracı kullanıyor. Daha iyi bir yapay zeka aracı kullanıyor. O şekilde söyleyeyim. Hemen bir tane deneyelim. Şöyle bir kurt resmi buldum dostlarım. Bunu hemen şuraya yüklüyorum. Yükler yüklemez zaten arka planı hop çıkmış bir şekilde ayarlıyor ama mesela burada fotoğraf içerisinde çimenler olduğu için çok iyi gözükmedi. Hemen farklı bir tane bulalım. Buradan fotoğraf seç bölümüne tıklayıp ardından da son tercih ettiğimiz görseli tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi yapay zeka sayesinde çok iyi bir şekilde arka planı şak diye ayırıyor. Çok hızlı bir şekilde ayırıyor. Ancak bunun bir dezavantajı var. Buradan indir seçeneğine basalım. Ücretsiz seçeneğine bastığımızda gördüğünüz gibi birazcık çözünürlüğü düşecektir. Ama yine de oldukça kaliteli bir şekilde bize görseli veriyor. Bir sıkıntı olmayacaktır. Hemen aynı görseli gelip Remove BG sitesine yapıştırıyoruz. Bu da yine hızlı bir şekilde arka plandaki o ormanlık görüntüyü alıyor ve aracın gölgelerini bırakarak yapıyor bunu. Bu da oldukça güzel. Ancak yine Remove BG üzerinde de kalite birazcık düşecektir dostlarım. Hızlı bir şekilde size stok görsel bulabileceğiniz 3 tane site tanıtmak istiyorum. Biri tabii ki hepinizin bildiği Pexels isimli site. Dilersek fotoğraf, dilersek videoyu istediğimiz kategoride aratarak mesela az önce araba görseli aramıştık. Araba dedik ve arabalar çıktı. Şunu bir kopyalayalım. İkinci sitemiz olan Pixabay'e girelim. Hemen buraya da arabayı yazdık. Burada da gördüğünüz gibi arabayla alakalı stok görseller, istersek videolar bulabiliyoruz. Yine aynı şekilde Unsplash isimli sitemize girdiğimde de burada da car yazalım bakalım. Yine arabalarla alakalı bir sürü ücretsiz, telifsiz görseller ve videolar bulabiliyoruz dostlarım. Bu siteleri anlatmaya çok fazla gerek yok. Belki Unsplash çok bilinmiyordur. Pixabay ve Pexels Türkiye'de zaten çokça ziyaret edilen siteler. Unsplash'te farklı kategorilerde farklı içerikleri bol olan, ücretli versiyonu bulunan tatlı bir site diyoruz ve sıradaki sitemize geçiyoruz. Sıradaki sitemizi kendi profilim üzerinden, kendi videom üzerinden size göstermek istiyoruz. YouTube'da indirmek istediğimiz herhangi bir videoya girdik ve şu arama butonuna tıkladık. Y, O, U harflerini sildik. Üstüne de 3 tane 0 koyup Enter'a basıyoruz. Bu indirme sitesine aktarıyor ve burada istediğiniz kalite ve formatta indirebilmenizi sağlayan bir site. Gördüğünüz gibi 2K'da da indirebiliyoruz, 1080'de de, WebM'de de, MP4'te de istediğimiz şekilde indirebiliyoruz ve bunları ücretsiz bir şekilde yapabiliyoruz. Aynı zamanda buradan thumbnail seçeneğine bastığımızda da videonun thumbnail'ını da yine ücretsiz bir şekilde istediğimiz kalitede indirebiliyoruz. Genellikle yorumlarda şu işlemi nasıl yapabilirim ya da şunu şunu yapmak istiyorum, bunu nereden yapacağımı bilmiyorum tarzı yorumlar aldım. Bu video umarım sorularınıza cevap olabilmiştir. Muhakkak atladığım ya da video planlaması yaparken unuttuğum siteler vardır. Sizin de aklınıza gelen kullanışlı siteler varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirseniz hem ben hem de içerik üreticisi arkadaşlarım çok mutlu olacaktır. Bu sitelerin pek çoğunu aktif bir şekilde kullanıyorum ve özellikle birkaç tanesine detaylı bir şekilde eğitim içeriği oluşturmak istiyorum. Videoları planlarken tamamen sizden gelen reaksiyonlara ve aynı zamanda gelen yorumlara göre aksiyon alıyorum. Bu listede merak ettiğiniz ve detaylı incelememi istediğiniz bir site varsa muhakkak benimle paylaşın dostlarım. Ben yavaştan müsaadenizi istiyorum.
Son. Şimdilik.